Günaydın. Birazcık kendine bak istersen, hamilesin sen, bir şeyler ye.
Sağ ol. Herkes nerede?
Seni kocanın odasında kurul topladılar vallahi. Sen de bana emanet edip gittiler.
Çiçeğe bir şey mi oldu?
Ay yok öyle bir şey değil, hemen panikleme. Yani herhalde daha magazinsel bir şey. Rahmet bile söylemedi ne olduğunu.
Gideyim bakayım.
Yani bir şey diyeceğim, sen bayağı sonuna kadar gittin yani.
Oğlum sen bunu niye böyle sürekli seslendirip duruyorsun ya?
Yani bak şimdi ne yapacağız peki? Ne olacak?
Ne yapacağız Barış? Arayacak Tülay'ı, anlatacak her şeyi.
Olacak. Allah Allah.
Ne Allah Allah Tufan, senin yüzünden benim nişanlım ölüyordu lan.
Cemil tamam biliyorum abi, biliyorum ama Tülay beni gebertir ya. Anında boşar beni, bilmiyor musunuz ya?
Doğru doğru. Tufan haklı abi. Tülay gebertir duyarsa.
Abi zaten neyi nasıl gizleyeceğiz? Çiçek biliyor olayı. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence senin kendini söylemen daha iyi abi.
Ya yok yok, ben Çiçeği ikna ederim ya. Vallahi oğlum siz bilmiyor musunuz Tülay? Yapmayın Allah aşkına. Tülay oradan kalkar gelir vurur beni, ya geri döner ya.
Olmaz kardeşim öyle şey, arayacaksın.
Tamam abi tamam, özel etmeyin çocuğu ya. Tamam konuştuk abi, böyle hallettik işte, karı koca arasına girmez. Tamam mı? Kendi onu ilgilendirir, bizi ilgilendirmez. Bak dikkat edin, Filiz'e sakın bir şey çaktırmayın.
Sakın asla.
Sus lan sus.
Ya hep böyle mi olmak zorunda ya?
Neyi söylemiyorsunuz bana ya? Çekil önümden Tufan abi.
Ya abla tam olarak yani sen de şey yapma şimdi, hemen saldırma. Tam öyle bir şey olmamış yani.
Evet güzelim benim, tek taraflı bakma olaya yani.
Sen bir dakika, karısını aldatan adamı mı savunuyorsun bana?
Yok güzelim, ne savunacağım canım, ben sadece dinle diyorum yani.
Yani Filiz o öyle değil, ben de kurban. Vallahi bak.
Ay bak kurban diyor bir de. Niye, ne yaptı kadın, seni bağladı da zorla bir şey yaptı, tövbe yarabbim.
Yani bağlama falan yok da ya bana Tülay'ın ağzından mesajlar attı, tuzak kurdu kadın bana ya vallahi.
Sen de teşneymişsin. Tülay'dan gelecek bir mesajı bekliyormuşsun Ferda'ya gitmek için demek ki.
Ama aşk olsun Filiz ya, sen beni bilmiyorsun. Ben Tülay'sız nasıl yaşarım? En iyi bilen siz değil misiniz?
Evet.
O zaman ona göre davranacaksın Tufan abi, delirtme beni. Öyle iki mesajla olmaz. Bir de kadının ciğerine gittik, çiçeği taktırdık ya, izin verdik bir de.
Ne güzel işte, ne güzel ayda yılda bir işe yaradı. Değil mi? Filiz, ne olur Allah aşkına söylemeyeceksin değil mi Tülay'a? Bak lütfen yalvar.
Ah, ne oldu Filiz?
Pardon. Çiçeği odaya almışlar da ona verdim.
Hadi, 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 hadi.
Ya Filiz, hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Filiz. Çabuk çabuk oğlum.
Üf, çok şükür kurtuldu ya vallahi. Allah'a şükür.
Sen nereye Tufan abi, hayırdır?
Ama Filiz aşk olsun gözünü seveyim ya.
Hayır, senin artık bizim aramızda yerin yok Tufan abi, kusura bakma. Git Ferda'na mı gidiyorsun, nereye gidiyorsan oraya git.
Ya bak. Oğlum sendeyiz bak Allah aşkına bir şey yap aramasın Tülay ne olur bak gözünü seveyim.
Durumunu görüyorsun işte. Bilmiyorum ne yapacağız. Bilmiyorum.
Rahmet ne oluyor anlatsana.
Çok anlatma.
Gel gel ben sana şey yapacağım şimdi. Yani aslında...
Çiçeğim.
Cemil.
Ödüm koptu be seni kaybedeceğim diye.
Yok ya iyiyim ben Cemil. Korkma sen tamam korkma. Filiz, Çiçek.
Geçmiş olsun.
Kız çok korktuk sana bir şey olacak diye ya.
Yok ben iyiyim. Vallahi iyiyim.
İyisin iyisin. Turp gibisin maşallah.
Evet öyleyim.
Çiçek. Geçmiş olsun.
Ay gelin hanım sen de mi geldin ya? Hoş geldin sağ ol.
Geçmiş olsun. Dün akşam burası ne kalabalıktı ya. Bütün mahalle buradaydı sana organı vermek için. Fatma teyze dahil yani.
Gerçekten mi? Kim verdi peki? Hangisi verdi? Allah razı olsun ondan.
Ha şey ya. Neydi ismi?
Bakarım ben şeyden şimdi. Bakarım şimdi aklımızda değil.
Boş ver ya, ne yapacaksın?
Ya zaten ne önemi var, boş versene bak iyisin. Bak sağlığın yerinde çok şükür.
Ya olur mu öyle şey Cemil? Helallik alacağım ben. O benim bundan sonra dünya ahiret ciğer kardeşim. Bana kalkmış ciğerini vermiş ben. Onun elini ayağını öpeceğim. Kim o? Kim hangisi söyleyin bana.
Ha, ciğer kardeşin.
Şey yapma sen gene çok büyüt böyle. Ciğer nihayetinde yani kalp değil, böbrek değil, bir şey değil. Ne bileyim ben.
Evet.
Ne yapacağım lan ben ya?
Beni mi bekliyorsun Tufan?
Ferda.
Ciğerimi aldılar Tufan. Biricik ciğerimi aldılar. Yerine pamuk tıkadılar. Ciğersiz kaldım Tufan.
Benim yuvamı yıktın hala ciğer diyorsun ya. Saçma sapan konuşma.
Dün gece öyle demiyordun ama. Hem de bir değil birkaç defa.
İnsanların içinde... Ya siz de insanlar bir ama durun artık lütfen. Bana bak. Filiz'i görünce diyeceksin ki ben Tufan'ı kandırdım, ilaçladım, emellerimi alet ettim diyeceksin, tamam mı?
Oldu. O göz var mı bende? Açtırma şimdi benim narkozluk ağzımı. Zaten seni ben bir çıplak görüyorum Tufan. Narkozdan herhalde.
Hanımefendiyi götürelim. Hanımefendi narkoz da belli ki. Götürelim yavaş yavaş.
Ya insan insana çöpünü vermiyor bu devirde. O bana kalkmış, içinden parça çıkarmış vermiş. Deli misiniz olur mu öyle şey? Gidin vallahi onun elini ayağını öpeceğim ben. Ben bundan sonra onun kulusu kölesi olacağım ya. Olur mu öyle şey? Ciğerim o benim bundan sonra. Vallahi niye söylemiyorsunuz ya? Ha?
Çiçek, kız. Ciğerime iyi bak. Çok seviyordum ben onu.
Bu alet niye ötmeye başladı? Barış niye ötüyor?
Nabzı yükseldi o yüzden.
Filiz, Filiz, Filiz bu kadın ne diyor? Siz bana bu ciğer, sizin ciğerini mi taktınız siz?
Neyini beğenmiyorsun be? Çok güzel bir ciğerim vardı.
Bu kadın benim içime mi karıştı bak. Bak hiç iyi değilim, ne oluyor?
Çiçek Allah aşkına sakin ol, gözünü seveyim.
Ama sakin ol.
Ben de çok sinirlendim ama ne yapalım yani?
Ya Çiçek sakin olur musun? Ölümden döndün sen. Kimin ciğerisi ciğerisi boş ver.
İstemem. Sök bunu Barış, sök bunu, al bunu, ver bunu, ciğerini istemem ben bunu.
O ne demek canım, Allah Allah. Çok güzel bir ciğerdi. Verdim gitti.
Ya arkadaşım siz bu kadını niye buraya getirdiniz? Başka yer mi yok? Alın götürün bunu.
Daha iyi hayatta olmaz. Öyle içimi çıkartıp beni bisküvi gibi atamazsınız. Bana da bakacaksınız. Bakmak zorundasınız yani.
Bu hala ne diyor ya?
Hem benim bakacak kimsem yok. Ne kadar vicdansızsınız hepiniz ya.
Bir de bana bir baksana sana. He? Madem karşısına bak kıymetli.
Ya ama siz niye böyle, siz niye anlamak istemiyorsunuz beni? Kandırıldım.
Biz senin anlaşılır bir yanın olsa biz seni anlardık, sen merak etme.
Ya siz de ne büyüttünüz bu mevzuyu be kardeşim ya.
Biz mi uzattık şimdi?
Evet siz uzattınız.
Ha, ortada bir şey yok, biz kendimiz uzattık o zaman. Siz her gün başka kadınlarla birlikte o zaman takılın.
Ne alakası var yavrum bu durumda şimdi kız ne yapsın? Bak taşikardi tuttu kızın, sakin olur musun ya? Kendine gel. Siz büyüttünüz yavrum.
Ha, büyük değil yani, o zaman siz her gün kadınlarla takılın.
Adam ne yapsın ya? Barış, Tufan, nefes al, nefes al oğlum, nefes al.
Gözüm kaydı.
Tamam nefes al oğlum, iyisin.
Kalbim çarpıyor benim.
Ha atak paniği lan o. Bana olan sana oluyor lan.
Müşahede altına al.
İlahi adalet lan.
Müşahede altına al çabuk.
Beni de onunla götürün, beni de onunla götürün.
Ay tamam. Hadi yürü git, bunu alın götürün artık ya. Allah Allah, alın götürün de abi. Hepimiz bayılacak mıyız burada gidene kadar?
Geri geleceğim ama ciğerimi bırakma. En sevdiğim ciğerimdi çünkü.
Al ciğerini istemez, senin ciğerini geri vereceğim.
Geri geleceğim.
Sen git, senin ciğerin arkadan gelecek, çıkaracağım bunu.
Ya ama iyisin işte, boş ver şeyi.
Çok severdim.
Makine patlayacak ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.